Bizim uzlaşamadığımız kısımlarla ilgili hakem karar versin. Uzlaştıklarımız zaten bitmiştir masada. Bunları da vermiyorum diye bir şey olamaz. Fakat bu dönem toplu sözleşmede uzlaştığımız konular, bunlar uzlaşmadık şeklinde hakeme götürülecek. O zaman biz 20 gün ne yaptık? Yani 20 gün masada biz ne iş gördük? Niye o kadar uykusuz kaldık? Bir teknik tartışmadır. Biz uzlaşmazlık tutanağı imzalamamız lazım. Bu durumu resmederek uzlaşmazlık tutanağı imzalamamız lazım. Bunu imzalayamadık. İmzalayamayınca şimdi tespit tutanakları hazırlıyoruz. Burada memur seni masaya çağırdınız. Bu şekilde uzlaşamayız dedi mi? Tamam. Memur seninle ilgili uzlaşamadığınıza ilişkin bir durum tespiti yaparsınız. Sonra 11 sendikayı aynı şekilde heyet heyet içeri alarak onlar belki benimle uzlaşamadı da başka bir sendikamla uzlaşabilirsin. O der ki evet bu konuda uzlaştık diyebilir. Yasa da bunu vaaz ediyor. Bunu yapmayıp direkt tespit tutanağı gönderirseniz bu çok hukuken cinayettir. Bu çok büyük tartışmayı beraberinde getirir. Yargı yolunu beraberinde getirir. Dolayısıyla bize gelen tespit tutanağı evlere şenlik. Onun için de uzunca bir şerh düştük. Bir müktesebin iç edilmesi, kaybedilmesi bir sendika açısından hazmedilebilecek bir şey değil. Dolayısıyla bunun çok büyük ciddi sosyal maliyeti olur. Dolayısıyla memur-sen bunu hiç vakit kaybetmeden hakem heyetinin açıkladığı gündem anı itibariyle acil başkanlar kurulunu toplar.